Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockcraft oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak yaşın kaç diyor, benim yaşım on üç, yani on üç herhalde biraz daha zor bir şey yapacaklar. Buraya geçelim. Parmak izimizi okumak istiyor, tamam. Şimdi bunu böyle böyle yapacakmışız. Bunu böyle bir tane, bunu böyle yana aşağı işte yukarı. Bundan böyle zıplayacakmışız. Buradan da böyle şeyimiz varmış. Çok değişik. Böyle block, Blockcraft. Böyle basılı tutarak kırarız. Zaten ben bu oyunu daha önceden oynamıştım arkadaşlar. İlk öncelikle doğduğumuz dünyayı bir gezelim. Sanki havada havadayız gibi yani. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Bu oyunu oynamayalı bayağı olmuştur arkadaşlar. <laughs> Yani ben sadece Brawl oynuyordum yani. Bu bir ay, iki ay ya da üç ay, dört ay. Brawl'dan başka hiçbir oyun oynamıyordum arkadaşlar. Bu bana biraz değişik geldi. Arkadaşlar bu bana biraz değişik geldi çünkü yani yani kaç aydır Brawl videosu çekiyordum. Yani videosunu çekmiyordum ama oynuyordum sadece. Videosunu işte çekmeye başladım. İşte burada bir dünyamızı keşfedelim biz. Böyle bir tane akşam oluyor. Bir tane atımız varmış. Çok tatlış. Zıplatalım. Çok iyi. Böyle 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 böyle. Bu atımız tek bizim tek arkadaşımız olsun. Sen bizim tek arkadaşımızsın. Sana bir tane yuva yapacağım. İlk günden yuva yapacağım. İzleyin arkadaşlar. Atımız burada kalsın. Daha fazla at gelecek çünkü dünyamıza. İlk olarak başka kişilerin dünyalarını da gezmek için şey yapacağız. İlk olarak buraya atımıza bir tane ev yapacağım. Hop. Buraya böyle tık tık. Buraların hepsini böyle koyacağım. Hop. Bayağı bir geniş bir yer olacak. Şuraları yani çok geniş değil, böyle uzun bir yer olacak. Atın gidip gelebileceği bir yer olacak. Dur at bekle. Şuraya bakarak yapacağım. Hadi sen yat. Bu atlar akşamları yatıyor arkadaşlar. Yani bu hayvanlar boyunda akşamları yatabiliyorlar. Bu şekilde çok iyi oldu. Yani tam bu attık hani böyle şey yapalım mesela.
At gel şimdi bana. Sen şuraya geç bir yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hoppa. Yat şimdi at sen. Yat hadi yat ya yavru yat. Sana at. At yatmıyordu. Hadi yat yat ya yatsana oğlum. Kolu tut. Yatsana ya. Akşam oldu. Hadi yat. Hadi yav. Hadi yav. Hadi yat. Seni böyle bir yoralım arkadaşlar. Bunu böyle bir yoralım biraz. Şurada su içsin biraz. Küçük bir gölet gibi bir yer var burada. Burada su içelim buna. İç. iç. Tamam akşam oldu. Hadi gidelim eve. Mekanımız şuradaydı. Hadi hadi. Burada kal. Burada kal ya. Burada kal. Burada kal. Hadi kal burada. Ya gitme ya. Gitme. At nereye gidiyorsun? Ha. Tamam. Gel şimdi benimle. Sen bari şurada dibe yat. Heh. Şimdi buraya bir tane çiçek çekeceğim arkadaşlar. Ya yanlış yaptım. Dur. Heh. Şu şekilde. Buraya da bir tane. Heh. Bu şekilde arkadaşlar. İki tane çit, çit çektim buraya. Muhammed de geldi arkadaşlar.
Ah, yere düştüm arkadaşlar.
Hı hı. Bir saniye arkadaşlar. Ben şurayı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar geri geldim. Böyle bir ahır yaptım ona. Burada da böyle çitler var. Sadece bu, bu bölgede kalacak. At buldukça buraya da sokuşturacağım. Ben şimdi kendi evimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bakalım hangi evler varmış. İlk olarak burada bir tane building'imiz var. Burayı yapalım hemen. Benim yapmak istediğim şey aç aç şu, şöyle bir şey yapacağım. Ya uf, kare metre karesi küçük. Buradan blok getirebilir miyiz? Şunu kuyu kaldırırız. Tamam böyle olsun. Böyle böyle. Evin üstünden yapalım. Şöyle durun. Evin üstünden yapmaya başlayalım. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü blok koyarak yapabileceğimiz bir yapı oluşturacağız. Sonradan belki başkalarının yerine de gideriz. Hop. Hop. Başkalarının ülkelerini keşfetmeye de gideriz arkadaşlar. Çok iyi yapılar yapacağız. Bu serinin devamlısı, devamlı gelmesini istiyorsanız e, lütfen videolarıma like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar.
Allah yanlış yaptık. Hop. Son balığı da koyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Çok güzel yapılı bir evimiz oldu arkadaşlar. Bunlara şöyle ilk olarak bir girelim. Lamba koyalım. İçleri böyle aydınlık olsun. Görebilelim her yeri. Çok iyi yaptık. Hmm. Şu her penceresinin şuralarına da bir tane aydınlatma koyalım. Bence çok iyi, güzel oldu. Bu şekilde çok tatlış evlerim var artık. Of arkadaşlar. Oradan lambayı alabileceğimi sanmıştım. Çünkü bunların penceresine de aynı şekilde yani yerleştirmek istiyordum. Ve bunu yanlış yerleştirdim. Kır bunu. Bunu tak. Böyle. Bence gayet minik ve güzel bir ev oldu. Bu da benim atımın evi. Atım, seni birazdan gezmeye çıkartacağım. Bir haftada bir. Çok güzel. <laughs> Allah başım döndü. Şimdi hemen. Evet, bir tane daha kurt yapmamız gerekiyor. Ben bunu yapmak istemiyorum. Çok üşeniyorum çünkü. Hızlı bir şekilde elmas çağına girmek istiyorum. Evet, tut yaptık bir tane. yirmi elmasımız olmuş. İçine girdim yanlışlıkla. O kadar sevindim ki. Aa, arkadaşlar şimdi elmaslarla bir şey alabileceğiz büyük ihtimal. Bu şekilde user bulutlar gelmiş. Çünkü elmaslarımız açıldı. Elmaslarımız açıldığı için arkadaşlar elmaslar, elmas, elmas. Bakın burada bu, buna bizim şeyimiz yeter mesela. Bu nasıl bir şeymiş? Evet, böyle zıtır vıttık bir yapıymış <laughs> arkadaşlar. Bunu yapmayın ya. elli elmasınıza yazık. Onunla farklı şeyler alırsınız. Oo, ama bu villa güzel işte. Bakar mısınız? Oo, içine bakın. Havuzu bile var. Çok güzel. Aslında ben de bu villadan yapabilirim yani. Baksanıza içine de yerleştireyim. <laughs> Oh, arkadaşlar yapmak istiyorum. Buna dikkat edeceğim. Güzeldi çünkü. Evet, şimdi biz başkalarının ülkesine de gidelim arkadaşlarım. Tamam. İlk olarak başkalarının ülkesine buradan mı gidiliyordu? Herhalde. O çok kötü bir gök gürültüsü oldu arkadaşlar. Ee, bilmiyorum siz de duydunuz mu? Burada bu aralar çok yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben yağmur yağmasının sebebini bilmiyorum. Yani birkaç gün <laughs> Resmen böyle bir şeye geldik. Buradan nereye çıkılabiliyor? Ben böyle üstten mi çıkacağım? Ne yapacağım? Minecraft'ta öyleydi biliyorsunuz arkadaşlar. Aa, burada bir tane kapı var. Buradan içeri giriyorum. Ev boş. Buralar hepsi boş yani. Boşu boşuna yapmışsın kardeş. Burada lav havuzu var. Buradan <laughs> demişler ki buraya çık böyle sonsuzluk şey. Buradan lava atla. Çok iyi yani. Burada da böyle şey e, portal yapmış. Ama içinden geçemiyoruz. Çok güzel. Muhammed de orada çılgın çılgın hareketler yapıyor arkadaşlar. Allah. Oo. Burada da çok güzel arkadaşlar yol var. Buradan yürürken çok keyifleniyorum. Burada bir tane hediye kutusu var. Hediye hediye. Hediye. Ben habire böyle böyle yapmaktan hoşlanıyorum. Aa bakın arkadaşlar herhalde oldu diyecektim. Bu ne bu ne? Pikachu mu ne bu ne? Bu ne bu ne? Pikachu mu ne bu ne arkadaşlar? Aa burada bir sürü sonsuzluğa uzanan merdiven. Aa, lava girecektim. <laughs> Bakalım. Arkadaşlar ama burada böyle şey yok yani. Rabil, labirent, ra, rabile söylemedim. Labirent falan yok arkadaşlar yani. Direkt bildiğimiz yok. Ben nereye çekiyorum ya? Mo. Direkt Azra mum. Mum. Bunun ismi neydi ya? <laughs> Mo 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 diyorum. O uygulamayı nereye çekiyorum acaba ben? Herhalde videonun süresi doldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.